Merhaba canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız hamdolsun iyiyim. Ne yapacağım? Çamaşır katlayacağız. Birlikte çamaşır katlama seansı yapacağız. Kaç gündür videoyu açmıyorum. Ay şu saçım. En son video açışımın üstünden galiba 3 gün geçti. 3 gündür videoyu elime almıyorum. Bilmiyorum ya. Biraz ara verdiğim zaman bir çekmek canım istemiyor. Soğuyorum herhalde. Biliyorsunuz Azize vardı. Sonra o gitti. Sonrasında bu vergi işlerini falan duydum. İyice soğudum. Bilmiyorum ne olacak, ne yapacağız, ne edeceğiz. Kanalı kapatmak istemiyorum ama mecbur kalabilirim. Bir çıkış yolu arıyorum, bulamıyorum. Biliyorsunuz ben büyük bir kanal değilim, küçük bir kanalım. Çok fazla izlenmiyorum. Öyle bir yani beni 20 bin, 30 bin, 10 bin <laughs> o kadar insan izlemiyor. 300-500 izleniyorum. Kazancım ayda bazen 80 lira, bazen 150 lira, bazen 200 lira. 200 lira daha hiç ayda 200 lira yapmışlığım olmadı yani. O kadar da az kazanıyorum bak yani. Ne kazanıyor diye sorarsanız çok kazanmıyorum. Ama vergi yükü çok ağır. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Kapatabilirim de kanalı, kapatmak istemiyorum. 2 sene emek verdim. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Binlerce insanı kendime nasıl bağlarım onu bilmiyorum. Olsa olurdu diyorum bazen. Olmuyor kısmet. Allah nasip etmeyince etmiyor yani. Yapacak bir şey bulamıyorum. Bu arada Şebnem'le Hertel'den arkadaşımız kanalını kapattı. Bana bir videoda bahset dedi. Merak edenler olursa diye. O da işte bazı arkadaşlar hakarete varan yorumlar yapmış kadıncağıza. Arkadaşlar yani bunu kim yaptı? Tabii niye yaptı bilmiyorum. Bana da geliyor bazen öyle saçma sapan yorumlar da ben çok kale almamaya çalışıyorum. Moralim bozuluyor falan ama yani artık kadıncağız dayanamadı. Bir kadıncağız ayakta durmaya çalışıyor. 3 kuruş para kazanmaya çalışıyor. Niye destek olmak yerine hakaret ediyoruz? Ay ne bileyim küfür ediyoruz. Ya bir destek olun ya. O kadıncağız kendi başına ayakta durmak için uğraştı, çabaladı. En sonunda kanalı kapattırdınız kadına ya.
Sevmiyorsanız izlemezsiniz. Kimse kimseyi zorla izlemiyor. Niye kadına hakaret ediyorsunuz? Kadın bir umut şuradan 3 kuruş para kazanırım belki dedi. Zaten biraz da vergi yüzünden zor durumda kaldı. Vergi nasıl ödeyeceğim, çok ağır vergileri diye onu da düşündü ama esas onu yıkan şey ona yapılan hakaretlerdi. Bir kadıncağız kendi çabasıyla ayakta durmaya çalışıyor. 3 kuruş para kazanayım diyor. Edebiyle, ahlakıyla orada bir iki bir şey yapmaya çalışıyor. Temizliğini göstermeye çalışıyor, alışverişini göstermeye çalışıyor. Hiç yanlış bir hareketi yok. Uygunsuz bir durumu yok, küfürü yok, hakareti yok. Yani niye bu kadına böyle davrandın? Ya genel olarak kadınlara böyle davranıyorsunuz. Bir de kadın kadına bunu yapıyor. Çok ayıp bir şey ya. Ne olur destek olsak birbirimize. Nasıl ayakta durmasını bekliyorsunuz kadınların? Ekmeğini kazanmaya çalışıyordu kadıncağız. Gayet düzgün, edepli, arlı namuslu bir kadın. Ne istediniz onu hakaretler ettiniz, görgüsüz dediniz. Ya o söylemişti, bir sürü bir şey saymışsınız kadına. Aziz Allah. Şimdi kadın da artık dedi yani değmez, benim moralim bozuluyor. Yani kadının moralini bozdunuz. Kadıncağız gitmek zorunda kaldı. Yani gerek yok ya. Bu kadar kötülüğe, bu kadar hainliğe ne gerek var? Aziz Allah. Kolum çok ağrı. Gittim kendime su aldım. Neyse bana dedi ki benden dedi orada dedi bahset dedi merak edenler varsa hani göremeyince. Vallahi hepinize selamı var. Hepinizi çok sevdiğini söylüyor. Ama kadına rahat verilmedi arkadaşlar. Kadına rahat verilmedi. Kadıncağız dedi yani artık dayanamıyorum, bıktım. Sürekli sürekli ayakta durmaya çalışan bir kadın için hakaretler makaretler. Ben anlamıyorum ya. Yapmayın be. Vallahi bu kadar kötülük iyi bir şey değil ya. Bir destek olun ya. Kadıncağızın kimseye zararı yoktu ki. Sevmeyebilirsiniz, anlarım. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Beni de sevmek zorunda değilsiniz. Ben de sizi sevmek zorunda değilim. Onlar da kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Ama saçım dikkatimi çekiyor.
Saygı duymak zorundasınız. Sevmiyorsanız seyretmezsiniz. Hakaret etmek, küfür etmek, bilmem ne yapmak. Yakışmıyor bunlar bize. Gerek yok yani böyle şeylere. Ne oldu? Şimdi rahata edin. Kadın gitti. Kaç kadın gitti? O ev hanımlarının belki tek çıkış noktası burasıydı. Destek de olmuyorsunuz. Bari köstek olmayın be kardeşim. Sevmiyorsanız gitmeyin kanalına, seyretmeyin. Sevdiklerinize gidin. Kimse kimseyi zorla gel beni seyret demiyor. Yok diyen de var da. Son videoma gel falan. <laughs> Ay onları saymıyorum. Ama kimse kimseyi ciddi şey yapmıyor. Zorlamıyor. İstersen gelirsin, istemezsen gelmezsin yani. Niye bir de gidip de hakaret ediyorsunuz? Kadının en son videosuna kaç dislike vardı ya Rabbim, bir sürü dislike atmış. Vallahi ben anlamıyorum ya. Ciddi bu zihniyeti, bu aklı, bu beyni anlamıyorum ben. İşte kadıncağız kanalını kapattı. Artık Şebnem yok. Ha, onu sevmeyenler sevinsin, mutlu olsun. Artık Şebnem yok. Ne diyeyim ya? Artık diyecek bir şey bulamıyorum ya. Şunları şuralara koyayım ben de. Yani çok üzüldüm. Ha ciddi çok üzüldüm Şebnem'in gitmesine. Çünkü biliyorum ki o kadının doğru düz bir geliri yok. Bir şeyler yapmaya çalıştı şurada. Uğraştı, didindi. Ha iyi başardı da yani aslında 6 ayda kanal açtırmak, ben 14 ayda açtırmıştım ki bunu 7 ayında günde 5-6 saat canlı yayın yaparak. O 6 ayda başarmıştı. Bence kanalının geleceği çok çok iyiydi. Ama işte birkaç kendini bilmez yüzünden kadıncağız kanalını kapatmak zorunda kaldı. Vergi sistemi de etkili oldu biraz şimdi. O da var ama onun en çok moralini ona yazılan hakaretler etkili oldu. Üzüldü yani. Ben çok üzüldüm yani. Sevdiğim bir arkadaşımızdı. İyi bir kızdı, kadıncağızdı. Ama rahat ve huzur vermedik kadına. Öyle söyleyeyim yani. Üzülüyorum ben, yazık. İşte bazen bana da yapıyorlar. Ben çok aldırmamaya çalışıyorum ama ister istemez moralim bozuluyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Allah yolunu açık etsin. Bir gün gelir bizi dinlerse. Onu çok seviyorum. Zaten ona ben WhatsApp'ta falan da görüşüyoruz. Çok sevdiğimi ve çok üzüldüğümü de söyledim.
Allah yardımcısı olsun. Rabbim önünü açsın. Geleceği çok güzel olsun inşallah. Kedisiyle birlikte. Ama böyle bir şey oldu işte. Yapacak bir şey yok. Ben ne yapacağım? Vallahi hiç bilmiyorum. Ben ne? <laughs> Vallahi şu vergi sistemini tam öğrenemedim. Kafam çok karışık. Bir çıkış yolu aramaya çalışıyorum. Bulabilirsem buradayım, bulamazsam ben de gidebilirim. Ha, gitmek istemiyorum. Neden derseniz ben tam 2 yıl, bakın 2 yıl gece gündüz emek verdim. Ciddi çok emek verdim. Dedim ya 7 ay günde 5-6 saat canlı yaptım. Bu hiç kolay bir şey değil. Canlıla gelen iyisi var, kötüsü var. Çok affedersiniz, sapığı var, manyağı var. İnsanlarla uğraşmak zor. 5-6 saat car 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 konuşmak <laughs> benim için bile, bu kadar çok konuşan kadın için bile zor. Ya bir şeyler yapayım dedim, çat vergi çıktı. Burası bizim ülkemiz. Elbette ki vergi vereceğiz. Yani ben vergiye karşı bir insan değilim. Ama biraz adaletli olmalı diye düşünüyorum. Çünkü ben 15 milyar, 20 milyar, 8 milyar, 3 milyar, 2 milyar kazanmıyorum ki. Ben bir yıl oldu kanalımı açtıralı. Allah nasip eder de bu ay alırsam 3 kere para almış olacağım. Toplam 1000 lira bile almadım. Yani bir yıl içinde aldığım paradan bahsediyorum. Bakın aylık değil. Ben çok az kazanıyorum. Doğru dürüst kimse, yani çok büyük kitleler izlemiyor beni. Sağ olsun beni seven organik biraz izleyicim var. Allah onlardan razı olsun. Beni sevdiklerine inandım. Zaten sevmeseler seyretmezler diye düşünüyorum. Onlardan tek tek hepsine teşekkür ederim ayrı ayrı. Onlar olmasa zaten onların sayesinde ayakta duruyorum. Ben sırf beni seviyorlar, beni seviyorlar diye buradan gitmek de istemiyorum. Ben de bir ev hanımıyım. Benim de cebime bir harçlık olsun diye istedim ama yeterince de kazanamıyorum. Ama ben şimdi bu vergi sistemine aklım da almıyor. Ya biraz saçma geliyor. Tamam ben başvurayım. Başvurmak sorun değil. Ama arkasından bana yüklenen yük kazancımın 10 katı ya. Ben her ay 1500 lira onu öde bunu öde. Ben ayda bazen 150 lira bile kazanmıyorum.
Yemin ediyorum kazanmıyorum yani. Ben 150 lira bile kazanmazken ayda 1500 lira nasıl verebilirim ya? Yani şimdi ben vergi vermeye kabulüm ama yani bir sistem yapsalar, ne bileyim bir sayfası olsa açsak, işte internetten girsek, gelirimizi göstersek, neyse üstünü versek. Ama yani 150-200 lira kazanan ya da 300-500, 1000 lira bile kazanmayan insanlar ayda 1500 lirayı nasıl versin? Tek tek bu kanallar kapanacak. Büyük ihtimal eğer bir çare bulamazsam ben de gideceğim. Öyle görünüyor. Çünkü gitmezsem milyarlık şeyler benim başıma kalacak. <laughs> Vergiler. Zaten milyar lira vergi ödeyebilecek durumda olsam benim burada işim olmaz. <laughs> Yani ne yapayım bilmiyorum ki. Şimdi bazı arkadaşlar diyor gitme. Vallahi gitmek istemiyorum. Ama inanın içim de soğudu. Video çekesim bile yok. Ne yapabiliriz? Biraz daha şimdi acele edip çat diye kapatmak istemiyorum kanalı. Biraz daha araştırıp ona göre bir yol çizeceğim. Gitmemi istemiyorsanız sağa sola arkadaşlarınıza falan beni önerin, seyretsinler de gitmeyin. <laughs> Kazancım biraz yükselirse belki gitmem. Ödeyecek hale gelirim ama mümkün değil tabii. Beni buradan kalabilmem için her attığım videoyu 10.000'in üzerinde insanın falan seyretmesi lazım. Görüyorsunuz beni 300 kişi, 500 kişi, bazen 200 kişi, <laughs> bazen 150 kişi seyrediyor. Çok büyük kitleler seyretmiyor maalesef. Ben o kadar çabuk büyüyemedim. Büyüyen arkadaşlarımız var, helal olsun. Ben her şeyin kısmet, nasip olduğuna inanıyorum. Allah neyi ne kadar nasip ederse onu görüyoruz biz. Daha fazlasını değil. Rabbim nasibim ederse, bizim bundan yiyecek bir ekmeğimiz varsa illaki bütün engeller ortadan kalkar, yol açılır. Her şey Rabbime bağlı. Her şeyin de hayırlısını diliyorum ben. Hayırlıysa olur, olmazsa olmaz. Yani olmayacak bir şey zorlamanın da bir manası yok. Konuş konuş dilim damağım kurudu. Öyle işte bu videoda gene böyle car sohbet <laughs> videosu olsun.
Bilmiyorum nasıl olacak, nasıl edecek, ne yapacağız, ne edeceğiz. Ama bir şeyler yapacağız. En azından ben bir çıkış yolu aramaya çalışıyorum. Çünkü ciddi kapatmak istemiyorum. 2 yıl o kadar çok emek verdim ki. Gece, gündüz. Ama böyle bu kadarcık izlemelerle de yani bu kazançla ben o verginin altından çok zor kalkarım. Ya şöyle yapacağım. Reklama kapatacağım. Reklamsız devam edeceğim. Ama tekrar reklamı açarsam yine benim, yani farz edin büyüdüm. Ben bu reklamları açtım. Sonrasında ne olacağıyla ilgili bir fikrim yok. Gene geriye dönük bana bir sürü vergi borcu çıkarırlarsa ben o vergi borçlarının altından kalkamam arkadaşlar. Yani ben her zaman diyorum, ben zengin bir insan değilim. Ya biz emekli maaşıyla geçinen insanlarız. Öyle çok çok paralar kazanan çok zengin insanlar değiliz. Evim, kira, arabam yok, arsam yok. Benim hiçbir şeyim yok. Ha ciddi hiçbir şeyim yok. Benim hiçbir şeyim yokken bana milyarlık borç çıkarırsa, hani şimdi çok severim Ebru Yücel'e 360 milyar gelmiş. Tamam, o bir kısmı affa girer, bir kısmı indirim yaptırılır falan. Ama onun seyrettiklerinden bir geliri var ve onu kapatabilir borç, vergi borcunu halledebilir. Ama benim öyle bir gelirim yok. Kadın bir video atıyor, 80 bin kişi, 100 bin kişi izliyor. Ay ben bir video atıyorum, 200 kişi izliyor. O da izlemiyor da zaten. Yarısı bir dakika izliyor. Allah razı olsun tam seyredenlerden. Şimdi durum böyleyken benim burada durmam ne kadar mantıklı? Bu şeyi kapatırsam ne olur, ne biter? Ya da kanalımı satışa çıkarayım. Kardeşimin üstüne yapabilirim. O emekli. O zaman vergi ne duruma düşer onu da bilmiyorum. Bakacağız ya. Vallahi bilmiyorum. Yemin ediyorum <laughs> hiçbir şey bilmiyorum. Ama böyle çok acele edip kanalı hemen kapatmak istemiyorum. Ama sonumun ne olacağını da <laughs> bilmiyorum. Ay Ayşe var bir arkadaş. Bana demiş ki Şebnem gitti bari sen gitme. Ben bunalıma girerim sen de gidersen de. Allah razı olsun. Ayşe'cim seni çok seviyorum tatlım. Allah senden razı olsun. Vallahi gidersen ben de bunalıma gireceğim. Gitmemek için çaba harcıyorum.
Gitmemek için çaba harcıyorum. Bakacağız, göreceğiz. Rabbim neylerse güzel eyler. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Gitmek istemiyorum. Ciddi istemiyorum. Çünkü ciddi iki yıldır o kadar çok emek verdim ki. Yemin ediyorum gece yatmadım. Gece 2'lere 3'lere uğraştım, uğraştım ama karşılığında hiçbir şey yok. Hiç, gerçekten hiçbir şey yok. Bir de üstüne bir sürü hakaret falan duyuyorsunuz. Bir de öyle bir sorun var. Sizin yorumlarda görmediğiniz, benim onaylamayıp sildiğim, engellediğim bir sürü, çok affedersiniz ama ruh hastasıyla da uğraşıyorum. Yani kimse için kötü bir şey söylemek istemiyorum ama yani bazen yazılanlar sağlıklı beyinlerin söyleyeceği şeyler değil. Seni tanımayan, hiç seni tanımayan insan sana hakaret edebiliyor. Çok garip. Ciddi garip görüyorum ben. Yani acil tedavi görülmesi gereken pek çok insan olduğunu düşünüyorum. Ya beni hiç tanımaz, bilmez, benim nasıl bir insan olduğumu bilmiyor ama çok rahat bana hakaret edebiliyor. Garip. Ya bilmiyorum niye bu kadar kötü niyetliyiz, onu da bilmiyorum. Biz derken yani herkesi kastetmiyorum tabii. Ben o içinde hasetlik taşıyanlara söylüyorum. Üzücü bir durum. Ciddi <laughs> üzücü bir durum diye düşünüyorum. Yani böyle birine hakaret ederken keyif alıyorlar herhalde. İlginç. Çok ilginç. Mantıksız, saçma sapan. Ya da bilmiyorum ben mi saçma sapanım? Bir yerlerde bir şeyler yanlış. Birileri yanlış. O yanlış ben miyim? Başkaları mı? Bilemiyorum. Ama var böyle bir haset yükü insanlar. Garip. Ha, bu kadar bir insan bir insanı sevmeyebilir. Amenna. Benim de sevmediğim bir sürü insan var. Şimdi herkesi için böyle sevgi pıtırcıyım <laughs> desem yalan. Ben öyle o kadar sevgi pıtırcıyım falan değilim. Benim de sevmediğim, kızdığım, rahatsız olduğum insanlar var. Ama o zaman gidip kimseye hakaret etmiyorum. Yani çekiyorum gidiyorum, yani görüşmüyorum. Görüşmezsin, biter gider. En güzeli o. Yani çok fazla çirkinleşmeye gerek yok ki. Çünkü eğer sevmediğinle çok fazla muhatap olur, görüşürsen onun cılkı çıkıyor. Fazla yüz göz olmaya, birbirine hakaret etmeye gerek yok. Kesersin ilişkiyi, tertemiz. Yani tertemiz olur diye düşünüyorum.
Neyse, benim çamaşırlar bitti. Katladım ama yani bayağı çamaşır varmış. Ütülükler var, biraz ayırdım. Ütü yaparken de belki bugün yapmam da yarın da Asya gelecek, yapamam. Belki cumartesi günü bir ütü yaparken de bir sohbet videosu yapabilirim diye düşünüyorum. Şebnem'le Pınar şeye gitti. Çarşıya çıktı. Onun bir işleri vardı. Bana da dediler gel diye de vallahi beni bu soğukta dışarı çıkmaya gözüm yemedi. O yüzden çıkmadım, gitmedim ben. Dedim ben iş yapayım biraz. Çamaşırları falan katlayayım. Onları yerleştireyim. Evi bir süpüreyim. Bugünüm böyle geçecek. İşte benim 3 gündür videoyu, kamerayı elime alamama sebebim bu. Biraz soğudum galiba. Video çekme isteği gelmiyor bana 2-3 gündür. Ondan önceki 3 günde Azize falan vardı işte. Öyle çekemedim. Neredeyse bir haftadır ben hiç video çekmiyorum. Elim kolum tutmuyor. Bir kere çektim. Azize gidecekti. O zaman çekmiştim. Onun dışında neredeyse 5-6 gündür falan hiç elime video şeyi almadım, kamerayı. Çünkü gerçekten istemiyorum. Elim kolum kalkmıyor. Moralim bozuk. Canım sıkkın. Yani böyle hevesin olmayınca da video çekesin de gelmiyor. Bakın mesela şu enerjim ne kadar düşük. İstiyorum yükselteyim, yükseltemiyorum. Biliyorsunuz beni, ben çok güler yüzlü, çok gülerek sohbet eden biriyim ama artık bende o da kalmadı. Yani bayağı çöktüm. Öyle söyleyeyim. Moralmen. Bu vergi işleri benim canımı sıktı. Biraz daha düşüneceğim, bakacağım. Allah büyük. Allah büyük. Allah'tan ümit kesilmez, illaki bir çaresine bakmaya çalışacağım. Çünkü ciddi diyorum, ben kapatmak istemiyorum. Çok çok mecbur kalmazsam kapatmak istemiyorum. Çünkü beni sevenler var, benim sevdiklerim var. Biraz ben aslında bu iş yapmayı seviyorum. Yani video çekmeyi seviyorum. Videoda gülerek saçmalamayı seviyorum. O yüzden bırakıp gitmek istemiyorum. Ama durum işte, bakacağız yani. Biraz araştıracağım. Acele etmeyeyim. Çünkü ben şimdi Koç burcuyum. Her şeyi alelacele yapıp böyle bir sinirle, afrayla, tafrayla yapıp sonra pişman olanlardanım. O huyuma yenik düşmek istemiyorum. Sakin sakin biraz kendime zaman tanıdım. Şu an için vergi sistemine düşeceğimi zannetmiyorum. Çünkü dediğim gibi çok para kazanmıyorum ben. Vergi sistemine düşmediğim sürece biraz daha vaktim var diye düşünüyorum. Bir iyice bir düşüneceğim, taşınacağım, bakacağım. Allah büyük.
Ona göre bir çare bulacağız. Geçenlerde birisi mail atmış bana. Kanalınızı satın almak <laughs> istiyorum diye. Belki satarım. <laughs> Çok az para vermiş ama biraz daha yükseltseydi belki verirdim. <coughs> Yok ya, öyle satacağımı zannetmiyorum. Kıyamam. O kadar emek verdim ki kıyamam. Ay, bilmiyorum. Bakacağız. Vallahi istiyorsanız beni dua edin arkadaşlar. Kimin duasını kabul olacağı belli olmaz. Güzel Rabbim. Kimin duasını kabul edeceği belli olmaz. Allah büyük. Bakalım. Bir çare bakacağız. Rabbim neylerse güzel eyler. Neyse ben bunları bir yerleştireyim. Bugünlük de bu kadar olsun. Gene ay 20 dakika. Bakın bir su almaya gittim. Ondan önce de bir konuştum. Gene 25-26 dakikalık bir video oldu herhalde. Neyse. Olsun, ne yapalım. Sevenler seyreder, sevmeyen sıkılır gider. Zaten sevmeyen çekiyor gidiyor. Ona da bir lafım yok. Beni de izleyenler, beni sevenler. Ben de onları seviyorum zaten. Bunları ben yerleştireyim. Sonra kalkayım evimi falan süpüreyim. Ondan sonra güne devam edelim. Benden bugünlük bu kadar olsun. Bu da böyle bir sohbet videosu olsun. Çamaşır katlama seansıyla birlikte bir sohbet videosu olsun. <laughs> Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.